Ezber Bozan Akademi izleyeceğiniz programı sunar.
Dişil erkek olarak ayrılmamış bir beden tipi daha çok dünyanın erken evrelerinde çok fazla bulutun olduğu, çok fazla sis tabakalarının olduğu, henüz daha bu dünyanın radyasyon ışınlarını filtreleyen atmosferinin netleşmediği, olgunlaşmadığı dönemlerde bu şekilde ilkten meydana gelmiş olduğu söyleniyor. O yüzden de her bir ondan sonra erkeğin bedeninde ovaryum, yani dumura uğramış ovaryum organına ve her bir kadının da bedeninde erkeksi bir takım dumura uğramış organ ya da organcıklar ya da hücrelere rastlanıyor. Bir zamanlar erkek dişil olarak ayrılmış bir şey yok. Mesela bu prototip dünyanın üzerindeki bu sis tabakasının dağılmasıyla ortadan kalkıyor. Dünyadaki sis tabakası dağılınca bu prototip ondan sonra şey oluyor, sapıtıyor. Sapıtınca genetik bozukluklar burada meydana geliyor. Genetik bozukluklar. Ve bunun aşılanma projesine devam edilmiyor. Yani o ırk ortadan kalkıyor. İşte dişil erkek olarak ilk ayrılma bundan oluyor. Hatta onlar anlamıyorlar ve cinselliği ilk defa keşfediyorlar. Çünkü bir cinselliğe üremek için bir cinselliğe ihtiyaçları yok o ilk prototip. Fakat güneş ışığı ve radyasyon etkisinden şey yapınca, zarar görünce bir takım sıkıntılar oluyor ve bu işler zıvanadan çıkıyor. İşler zıvanadan çıkıyor. Yani onlar birbirleriyle birleşmeye çalışıyorlar. Fakat o da olmuyor. Genetik sıkıntılar ondan sonra oluyor vesaire. Sonradan işte o hünsa prototipinden bir erkek ve de bir dişi beden meydana getiriliyor. Bunun burada yaşamak için daha uygun olduğunu anlıyorlar. Ve bunu biraz rafine ediyorlar, iyileştiriyorlar yani. İyileştiriyorlar. Çünkü bir beden içerisinde hem erkek hem de dişi büyük özelliklerinin olması mümkün değil. Mümkün olmuyor. Erkek erkek olarak kendini sürdürebiliyor. Kadın da kadın olarak kendini sürdürebiliyor. Bunların birleşmesi sonucunda ortaya çıkan gelecek insan nesilleri de yine erkek ve dişi olarak doğarak nesli sürdürebiliyorlar. Dolayısıyla da bu ilk nesil dünya üzerinde ikinci kök ırk olarak Mu kıtasında Batık Mu kıtasında meydana getiriliyor. İşte ilk dualitenin, yani dişil erkek ondan sonra enerjiler diyorlar ya, yani o artık o yapıların ortaya çıktığı ilk kıta Mu kıtasıdır. Esas Mu kıtasının özelliği budur yani. Mu kıtasında şöyle oluyormuş, böyle oluyormuş, futbol oynuyormuş, basketbol oynuyormuş. Bunlar hiç önemli değil. Mu kıtası niçin ortaya çıkmış? Bu yüzden ortaya çıkmıştır. Ve Mu'nun üzerindeki genetik ataların sahip olmuş olduğu o yüksek psişik yetenekler, telepati vesaire vesaire aynı şekilde o Mu'da mevcut oluyor. Mevcut oluyor. Yani ilk Mu kıtasında bir dil yoktur. Konuşma yoktur. Telepatik olarak anlaşma vardır. Niye? Söyleyeyim. Galaktik ondan sonra beden demiştik ya, galaktik ırk dedik ya. Galaktik ırklarda, yüksek galaktik ırklarda zaten konuşma monuşma yok yani. Sembolik, belki herkesin anlayabileceği bir galaktik bir sembolizm olabilir. Ama genellikle ihtiyaç yok, telepatik var. Mu kıtasında da bu telepatik özellikler var. Fakat yavaş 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 Mu kıtasında da insanlar havanın iyice açılmasıyla, radyasyonun iyice etkisiyle, kendi bedenlerinde olan amino asit sentezleriyle cinselliği keşfettiler. Cinsellik ortaya çıkmıştır. Bu cinsellik bir arayışta anlamamışlardır ilk ne olduğunu. Yani kimin kimle ne yaptığı belli değildir. Ondan sonra bu anlaşılmıştır ki evet, yani cinsellik kendi ırkın olan, kendi insanla insan arasında olması gerekir ve bunun da bir amacı vardır, bir hedefi vardır. Buna uygun bunun sürdürülmesi gerekir diye Mu kıtasında bu anlaşılmıştır. Bakın dejenerasyonları anlatıyorum. Hani dejenerasyonlar nasıl oluyor? Başka bir aşaması dejenerasyonun insanın et yemesidir. Yani yeryüzünde mevcut bulunan işte o masalsı filmlerde akan o bilmem ne suyu diyor ya, o suyu bul iç diyor, bilmem ne, o suyun içinde bilmem ne var. Doğrudur yani. O pırıl pırıl yüksek psikik etkiye de sahip olan o suyu içmek yerine işte mesela değil mi, İspanya'da boğa kanından sucuk yaparlar değil mi? Boğayı kesip doldururlar. Böyle değil mi? Gittiğiniz zaman şeye, lokantaya böyle asılıdır şeyin üstünde. İşte bir şey söylersin, yanında bir şeyler getirirler. İstersen ondan da sipariş edersin. Kan sucuğu derler yani ona. Onu bayağı pişirip yiyorlar. Şimdi kan içilir mi, yenir mi yani? Değil mi?
Mis gibi bitkiler varken, meyveler varken vesaire. Ama işte insan artık yeryüzünün etkisine girmiş oluyor. Dejenerasyon da bu. Yeryüzü etkisine girmek. Değil mi? İşte hayvan parçalayıp yemek, kurban. Bir süre sonra artık kurban adetleri başlamıştır. Kurban adeti de orada bir varlığın bir anda bedeniyle onun ilişkisini kestiğinizde, bedenini tahrip etmek suretiyle, onun bedeniyle ilişkisini kestiğinizde o anda vardır ya o ilk ölüm hali ve o ilk ölüm halindeki o bedendeki o psikik etkinin açığa çıkması. Sonra tabii bu kayboluyor gidiyor. Ama işte bu dejenere olmuş rahipler, dejenere olmuş insanlar bu etkiyi almak için o psikik etkiyi daha geri seviyeli bir obsesif aslında durum bence. Bunu almak için işte kurbanlara başlamışlar. Kurban. Hayvan kurban etmişlerdir, yetmemiştir, insan kurban etmeye başlamışlar. İşte genç, bakire, tertemiz, ondan sonra daha astrali enerji alanı kirlenmemiş yani. Temiz ne olacak temiz yani? Kirlenmemiş ruhen genç böyle özel yetiştirilmiş genç kızları şey yapmışlardı. Bu bir dejenerasyon. Bu dejenerasyon o uygarlıkların yıkımını getirmiştir. Maya, Aztek uygarlıkları bu yüzden yıkılmıştır. Kızılderili uygarlıkları bu yüzden bitmiştir. Kurban adetleri çünkü onları geriye götürüyor. Tabii. Bunun en fazla olduğu yerde Atlantis'tir. Yani Mu'dan ayrılan siyah ırk, bakın iyi dinleyin. Mu'dan ayrılan siyah ırk Atlantik Okyanusu'ndaki bulunan, o zaman batmamış olan Atlantis denen bir medeniyeti meydana getirmiştir. O siyah ırkın da içinde iyiliği isteyenle egoyu isteyen iki grup arasında gene siyah ırk olmakla beraber büyük çatışmalar olmuştur ve onlar bilerek ve isteyerek başka yerel halklar üzerinde genetik deneyler meydana getirmişlerdir. Tabii. Ve yine enerjilerle oynamışlardır. Enerjilerle oynamışlardır dediğim mesela nükleer enerji gibi, önü alınamayan füzyon çalışmaları gibi, işte kristal kristal diyorlar da öyle kristalden ne olacak yani? <clears throat> Çok ileri teknolojileri vardı ve tabii ki doğa bilimlerinde ileriydiler ve bunları meydana getirerek kıtalarına batırmışlardır. Yani dünyanın jeolojik yapısıyla rezonans meydana getirip kırmışlardır kıtalarına. Suların altında kalmışlardır. Bunları bir kısmını anlayanlar Atlantis'ten çıkmıştır Mısır'a, kuzeye, yani Akdeniz'e doğru. Sonra da içlere doğru gitmişlerdir. Bir kısmı da Afrika'nın içlerine doğru girmişlerdir. Ve bunlar çok miktarda insanı köle olarak kullanmışlardır. İş gücü olarak yani. Ama ne olmuştur? Genetik ıslahın bir parçası olarak sevgili arkadaşlarım ne yapılmıştır? Aynı siyah ırk köle olarak bu sefer köle olarak önceden kullanmış oldukları kıtaya gitmişlerdir. Ve böylelikle işte o genetik karmik ondan sonra hesabı görmüşlerdir. Konunun dışına çıktım ama kusura bakmayın. Bu işler böyle. Evet. Görmüşler. Bu şekilde Mu kıtası ve peşinden de Atlantis kıtası bir süre sonra battıktan sonra Büyük Asya'ya kaçışlar oluyor. Orada gene kendini biraz tutabilmiş ve bilgiyi biraz muhafaza edebilmiş Tibet üçüncü olarak, yani ikinci kök ırkın üçüncü aşaması olarak Tibet'e bunlar kaçmışlardır. O bilgi Tibet'te muhafaza edilmiştir. Bir kısmı da tabii Mu'dan Atlantis'e, Atlantis'ten Mısır'a geçtiği için Tibet bilgileriyle Mısır bilgileri arasında çok büyük benzerlikler vardır. Elbette ki Asya'dan Avrupa'ya yapılan büyük kavimler göçleri sırasında da bu eski şamanik gelenekler, hepsi şamanik gelenek aslında. Yani şamanik gelenek sadece bir Türklerin Orta Asya'daki inançları değil ki yani. O çok çok eskiye dayanan, kökeni Mu'ya kadar giden bir şeydir. İşte büyük vazifeli, o zamanlarda da vazife almış dünya üzerinde. O zamanlarda da vazife almış. O çok yüce büyük vazifeli varlık Mustafa Kemal de geldiği zaman Anadolu'yu veyahut da dünyayı sadece sosyolojik bir gözlükle değil, kendi özünde, kendi kökeninde olan işte Mu'nun tespiti için adam göndermiştir. Buradaki bağlantıları bulmak için Güney Amerika'ya adam göndermiştir. Biliyorsunuz Anıtkabir'de James Churchward'ın kitabını okumuş. Altı çizili camakanın içinde böyle açık duruyor. Gittiyseniz görürsünüz orada. Yani Batı Kıta Mu'nun kitabını okumuş, altını çizmiş. Kendi yanına notlar alarak bunu okumuştur. Çünkü o da dünyanın en başından beri dünyanın ve dünya insanının geliştirilmesiyle görevli çok büyük bir varlıktır. Bunu da burada yeri gelmişken söyleyelim. Mustafa Kemal öyle insanların anladığı gibi işte deha bilmem neyle falan sınırlandırılabilecek bir varlık değildir. Onlar bunları anlayamazlar.
Onlar bunları anlasalar zaten bizim memleketimiz uçar uçar. Ama onlar bunları anlayamazlar. Bunlar onlara fantastik gelir. Dar kafalı, dar görüşlü bir takım insanlar. Yapacak bir şey yok. Biz işimize bakacağız. Bilgimizi paylaşacağız. Kimin ne olduğu bilinir. Hiç merak etmeyin. Çünkü zaten benzer benzeri çeker. O da kendine ait olan bilgileri bulmuştur. Ha, dilin meydana gelmesi ve kök dil. Değil mi? Güneş dil teorisi yani kök dil. Yani bütün dillerin kendinden türediği bir dil. O da doğrudur. Çünkü ezoterik yani Mustafa Kemal'in hiç görmediği, hiç bilmediği, hiçbir zaman karşılaşmadığı metinlerde de çok paralel şeyler söyleniyor. Ne deniyor? Diyor ki insanoğlu telepati yeteneğini kaybettiği için seslerle iletişime başlamıştır ve konuşma iletişimi için de kendisine yardım edilmiştir deniyor. Yardım edilmiştir. Ama mesela işte Muğ'da ya da Orta Asya'daki Türkçe çok değişik. Ondan sonra ama işte Hint Avrupa, Hint'te de çünkü Vedalar, Vimanalar, dünya dışı, ondan sonra destekler onlara çok fazla gidiyor. O şekilde. Ondan sonra Güney Amerika dilleri de çok benziyor Türkçe, zaten onlar Asyatik göçler. 2-3 tane ayrı dil tipi var işte. Onlar bu şekilde kullanılıyor. Mısır dili, hieroglif, hiyeratik dediğimiz yani iki anlamlı sembolik dil. Bu bir tanesi Hint Avrupa dil ailesi, bir de Türkçe çekimli dil ailesi. Bir de ufak tefek dil aileleri var. Yunanca falan gibi. Onlar aslında tamamen yersel kökenli olan bir takım dillerdir. Bu şekilde bunları da arkadaşlar sizlerle paylaşmış olayım. Diller de buradan ortaya çıkmıştır ve ilk dil Mu'da ortaya çıkmıştır. Çok doğru tespittir o. Ulu Önder'in tespitleri tam yerindedir yani. Ama etrafındakiler de ona bunları keşfettirecek zaman bırakmamışlardır yani. Bırakmamışlardır. Evet. Şimdi sorular var. Yeryüzünde yaşayan hayvanlar da dünya dışından mı getirildi diyecek soruda. Heyecanla öyle yazmış ama ben anlıyorum. Dünya dışından mı getirildi diyor. Dünya dışından getirilen 3 tane hayvan vardır bizim bildiğimiz. Bunun birisi köpek, birisi at, birisi arı, biri de yunus. 4 tane pardon. Arı, at, köpek, yunus diye biz biliyoruz. Bunlar insanların gelişimi için dünya dışından getirmiştir. Kedi ve kedigiller, aslan, kaplan, panter, leopar bilmem ne, onlar dünyasal hayvanlardır.
Dünyanın kendi üzerinde. Timsahtı, yok vahşi, onlar dünyada olan hayvanlardı. Zaten bakın insanlara en faydalı hayvanlarla diğerlerini hemen ayırt edebilirsiniz. En faydalı hayvanlar da dışarıdan getirilip çaprazlanmıştır yani. Zebra ile at farklıdır mesela. Niye farklı? Çünkü zebra zebra ama at zebranın çok daha genetik olarak insana uyumlu hale getirilmiş olanı. Zebra insandan kaçar, at insana gelir. Çok kolay eğitilebilir. Onun dostudur, değil mi? Şimdi başka. Halen üzerimizde çalışmalar devam ediyor mu? Evet, güzel bir soru. Hastalıkları iyileştiriyorlar. Tekamüle bu şekilde mi yardımcı oluyorlar filan. Şimdi hastalıkları iyileştirdiklerine inanın. Bakın ben size söyleyeyim. Ben bilmiyorum. Gelip de kimsenin hastalığını iyileştirdiğini bakın gerçekten bilmiyorum. Ama bakın şunu biliyorum. Şimdi bir adamda bir rahatsızlık var. Bir temas yaşıyor. Bir UFO görüyor. Çok yakından bir gözlem yapıyor. Uzun süre bir gözlem yapıyor vesaire. O adamın hastalığı iyileşiyor. Ama o üç nokta diye bana da geliyorlar. Bakıyorum ama bu bir ben gibi yani. Bir yanık gibi değil yani, bir şey gibi değil. Buralarda hani ben bilmiyorum. Belki benim elimde gerçekten bu yanıkları koldaki bilmem neredeki tespit edecek vasıtalar yok. Hani kimsenin de günahına girmeyeyim. Ama onu geçiyorum. Onu geçiyorum. Doğrudan doğruya şeyler var. Söyle adına. UFO ile karşılaştığı zaman, gözlem yaptığı zaman iyileşme vakaları var. İyileşme vakaları var. Psikik yeteneklerde artış vakaları var. Onun o etkisiyle değişen insanlar var. Mesela gene bizim birinci sınıftan bir öğrencimiz var. Yurt dışında yaşıyor. Bana videolar vesaireler gönderiyor. Çok enteresan şeyler var. Bu videoların orijinal olup olmadığını, montaj olup olmadığını anlamak için laboratuvar arıyoruz. Bildiğiniz laboratuvar varsa lütfen bize yardımcı olun. Bunun orijinal ya da montaj olup olmadığını söyleyip bize rapor yazacak, geçerli rapor yazacak bir yer varsa mesela onları arıyoruz. Dolayısıyla bunu ancak o şekilde anlayabiliriz. Tamam mı? Tekamüle bu şekilde mi yardımcı oluyorlar? Bakın dünya dışı ziyaretçi dostlar tekamüle zaten sürekli yardımcı oluyorlar. Sürekli olarak. Bizim kalın kafamıza bazı gerçekleri sokmak için sürekli olarak bizimle uğraşıyorlar, çalışıyorlar. Sürekli olarak bize yardımcı oluyorlar. Bunu sakın unutmayın.
Ondan sonra diğer, evet yani insanların üzerinde yapılan deneyler. Mesela 3 kişi bir hafta boyunca kayboluyor. 5 gün, 3 gün yok. Kayboluyorlar. Bu kaybolunca gelince vücutlarında büyük yanık izleri var. Öyle basit değil. Büyük yanık izleri. Kolumda nokta var. Yok işte elimde kınalanma filan. Bunlar bilemiyorum yani. Alerjik durum da olabilir. Hani kafadan bir yorum yapamıyorum. Ama olabilir. Onu da reddetmiyorum ama buna da gerek yok. Çünkü çok ciddi vakalar var. Adam 3 gün kayboluyor. Bakıyor arabasıyla bir yere gidiyor. Orada bir adam niye kaybolsun 3 gün? İşte o evet doğrudur yani bir uzay aracı geliyor bunları uyutuyor. Ondan sonra aracı alıyor. Orada çeşitli incelemeler yapıyor. Ondan sonra da hafızalarını silip bırakıyorlar. Bir kısmı hipnozla hatırlanıyor, bir kısmı da hiç hatırlanamıyor. Bu biraz beni ilgilendiren bunlar yani. Kumburgaz'da görülen UFO'nun görüntüleri Akdeniz Üniversitesi'nde TÜBİTAK'ın bilim evinde doğrulamışlar. Tamam. Bak mesela bu benim için bir şey. Şimdi Akdeniz Üniversitesi TÜBİTAK Bilim Evi'ne buradan ulaşacağız. Akdeniz Üniversitesi TÜBİTAK Bilim Evi. Oraya gideceğiz. Kaydı al diyeceğiz. Bak bakalım bana rapor ver. Bu kayıtta montaj var mı yok mu? Bu kayıt doğru mu gerçek mi? Açık bir hava mıdır? Nedir? Yoksa bir şey midir? Mizansen midir? Bunu da buradan anlayabiliriz. Evet, çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir anlatımı. Ben de çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, katıldığınız için. İnşallah başka bir konularda yine Ezber Bozan organizatörlüğüne görüşmek üzere diyorum.
Ezber Bozan Akademi izlediğiniz programı sundu.